Selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalıma değerli takipçilerim.
Bye bye. Bye bye.
Hoş geldiniz.
İnşallah iyisinizdir.
Bye bye size.
Allah'ım iyilik versin, sağlık versin.
Bye bye size.
Hayırlı günleriniz olsun. Bacılarım, gelin çay içelim, sohbet edelim, kısır yiyelim. Bu piknik yeri bizim bahçe. Bunlar he yoncaların içine getirmişler.
Yoncaların içi.
Kısır yapmışlar, kek yapmışlar. Ben aşağıdaydım, bir de komşunun oraya gittim 5 dakika, komşumuz hastaydı bakmaya. Bunlar da onu hazırlamış. Buraya sermişler güzel piknik yeri aramadan. Bu önde bir bahçemizde çay içelim. Elmas yarın yolcu. Gidecekler, izin bitti arkadaşlar. Zümra gidecek, Talha gidecek. Kal diyorum kalmıyorlar. Kalacaksın kızım. Burada kalsan mı?
Su bitirmemiş.
Tamam. Kalmayacaksın yine. Niye?
Aşağıda kalacak gidemiyor.
Ama ağlarım ben. Sen kalacaksın oğlum. Kal oğlum, ben ağlarım, tamam mı? Hah. Zümra gitsin o zaman. Ben de onların babaannesi olmayayım o zaman. Gidelim. Hah.
Ben kalırım.
Sizler ne yaptınız? Ne işler görüyorsunuz arkadaşlar?
O zaman Osman Kan kalırmış anne.
Tamam Osman sen kal oğlum, tamam mı?
Hı hı.
Hı. Talha da kalıyor, bizim Zümra gitsin.
İnşallah şu şarkının sesi gelmiyordur da. <laughs> Da oradan da telif yersen.
Ha, esnaf da valla.
Yo, ben kalırım.
Düğün var arkadaşlar, salonda da kınaymış.
Ben kalırım, ben kalırım.
İnşallah telif yemem. Evvelki gün canlı yayında yemiştim 3 tane telif.
Elmas ye. Ne
Halaylardan.
Kalktayım.
Ben çeksem belki işitmezdim de, çekmezdim de.
Babam
Başkaları da bilememiş. Ben çekemedim işte.
Annemin kızı ben
Hı. Neyi? Yok, o da iyice yazdırıyor ama bak. Örtünmedim ki fazla.
Ne oldu?
Yoğuşmuyor annem.
Şimdi bizim fenayım
Bir şekeri verelim. Bu iş şeker atmamışsın.
Benim şekerim nerede?
Şekerin nerede?
Şeker nereden aldı bunlar?
Kız Hatice Yengegil'den 2 tane almışsın. Ben de vallahi bunların uçurduğunu unuttum.
Hı.
Ama bu şekeri yedi.
Sen mi aldın kızım şekerini?
Bunun elinden aldım. Ben bunu açtım dedim, bunun elinden almış onu.
Ha, Zümra. Onlara
Bir de bakın Talha'nın parasını yiyor diyordu. Yürütmüş hatta.
Ne aldı?
Şeker almış kendine.
1, 2, 3.
Hı. He? Nerede? Bunlar değil aldı.
Bunlar hepsi cips almış. Onunki fazla. Parayı Talha'nın.
Benim ismim Hatice'mdir.
Annemin ismi Hatice. Hatice değil, Hatice. Ama Annemin ismi
Bağırmadan konuş oğlum.
Bir sürü oyun öğrenmişler.
Hatice.
Aman şarkı öğrenmişler.
Annemin ismi Ne?
Bir şarkı çağır hele Zümra. Şarkını çağır hele bir.
Ne?
Neyci baba, neyci babaydı? Bakkalcı mıydı?
Annemin ismi Hatice. Hatice! Ben bari gelmiş
Abo. Onu değil, onu değil.
Tamam ya.
Şeyi çağır. Neydi kız adı?
Annemin ismi Hatice. Hatice değil,
Tamam sus.
Bakkal amca, bakkal amca diyelim.
Hatice. Ben bari gelmiş.
Tamam Talha sus.
Sus hele bir. Zümra ne yapacak?
Bakkal amca, bakkal amca. Yarın var mı? Var var. Şekerin var mı? Var var. Var. Ne diyorsun? Ne yapayım? Elma yok sana bay bay. Elma yok sana bay bay.
O ya bak kızım nasıl iyi yap.
Bakkal amca, bakkal amca.
O da helva değil de elma.
Ne var? Hayın var mı? Var var. Şekerin var mı? Var var. Unun var mı? Var var.
Onun adı. <laughs>
Ne duruyorsun? Ne yapayım?
Kek yap.
Benden yok sana bay bay. Elma yok.
Osman sen ne çağıracaksın ya?
Geldim aşağıda.
Haydi oğlum bir de sen çağır. Haydi.
Bakılınca, bakılınca yanında mı? Yanında mı?
Seninki yavaş çıkıyor ya. Zümra'nınki nasıl hızlı çıkıyor da.
Hayır. Akıllı.
Bir daha söyleyelim.
Aferin annem.
Bir daha söyleyelim.
Bakkal amca, bakkal amca, ne var?
Elmas sen.
Gelmiş de yüzüme gözüme de zerrelerim var.
Var var. Var var. Var var.
Varsın adını da
Var var.
Canlı yayına konsere hoş geldiniz gayrı anne.
kalbimde. Ne yapayım? Allah elma yok sana bay bay.
Arkadaşlar Zümra konser veriyor bu.
Elma yok sana bay bay. Şimdi de şey söyle. Mustafa.
Söyle bakayım.
Mustafa, Mustafa, Sayyudu Enbiya, Nişasu Fillava, Yarana Enbiya, Nişasu Fillava, Yarana Enbiya.
Önce şarkı sonra ilahi.
Önce ilahi
İlahi mi bu?
He.
söyleseydin ya.
Mustafa, Mustafa, Sayyudu Enbiya, Nişasu Fillava, Yarana.
Niye? Niye önce ilahi söylemedin kızım? Sen üzülmüyor musun gidiyorum diye. Evinize.
<laughs>
İstanbul'a. Kimi özledin orada?
Söyle.
Heh, oğlum beni özle. Sen kimi özledin?
Seni.
Ha. Bir bakalım.
Dedim.
Ama gideceğim diyor.
Anneme, halama, balama.
Orada
Nereye çimeceğim?
Çimeceğim mi? Denize gideceğim.
Hı hı.
Beni denize niye götürmüyor?
Deniz şimdiye soğumuştur.
Ama biz annemle gidiyoruz.
Anneannengile mi? Anneannengile ne öğreneceğim?
Şimdi.
Gitme anneannengile.
Gideceğim. Gideceğim.
Dün çimdin ya kız.
Hayır. Babam bizi onlara getireceğim dedi ya.
Ne dedi?
Çay getireceğim dedi ya.
Köye mi?
Evet annemle.
Ne zaman dedi?
Dedi şimdi de. Sen zaten telefon oynarsın dedi.
Hmm.
Yani kaçta çıkarsınız da yola siz? Resimleyimi nasıl halledecekler?
Anne oynayayım mı?
Tüh video neden izlemeden gidecek?
O yemek mi satacak?
Ha.
İki tane çıkarttırın ben.
Anne oynayayım mı?
Biri de burada dursun.
Flash bellek.
Hı.
Flash bellek var mı?
Anne oynayayım mı?
Yok.
Flash bellek ne? Televizyona takılan mı? Bizim güne takılıyor mu?
Babamın arabasındaki duruyor mu?
Takılıyor.
Duruyor.
Boş mu?
Kaç GB? Onu atalım.
Alır mı ama?
Ne? Kaç lira da ben alayım.
Bilmem ki.
Hı.
Anne
Ne
Tamam alayım ben.
oynayayım mı?
70'i kız?
Dün 32 GB aldık. Flash.
Kaç lira?
65 liraya.
Allah Allah.
Valla.
Nereden aldın?
İşte 70'miş de 65 yazıyordu.
Nereden aldın?
101'den aldık.
Telefona girenden mi?
Hı hı.
Ha.
Ben de bıraktım o yüzden.
He, gidi bıraktı esas.
Normal televizyona girenden.
Ne bir daha.
Ben hem telefona takılan hem de televizyona takılan var ya, ondan alacağım.
İyi.
İşte yoğurmuş, bitmiş, varmışmış da. Artık Fatih'den neyse olsun kendine alacak zaten.
Anne oyun oynayayım mı?
Ne şeysinler ben alayım.
Ne?
Burada dursun orada.
Anne oynayayım mı?
Birini siz götürürsünüz, biri burada durur.
Anne bir daha yumuşattım.
Anneciğim al oyna.
Ya biz de almadık ki.
Anne ben de ben. Baba.
Ne ona mı atılacağım?
Flash bellek alınacak.
Anne bir daha yumuşattım.
Flash atılır, oradan takarız belki.
Yani ona atılacak.
Anne bak.
Ne televizyona takılıp diyeceğim.
Anne. Ben de ben bu.
Bir tane de CD çıkarttır.
CD mi?
CD'de hep dursun.
Hı.
CD'den çoğalttırıyorsun. Flash silinip virüs neye kaparsa. Mesela biz
CD'den nasıl çoğalttırıyor?
Ben korktum.
Emre enişte çektiydi ya bizimkini, Emre Ülgen.
He.
Anne şeker.
Bizim flash ne olduysa işte buraya kaynanam gile mi verdiydim ne oldu?
Tak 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 tak. Bak.
Onun televizyonundan çıktıktan sonra silinmiş içinde yok yani. Virüs mü kaptı ne olduysa.
Bu benim babam.
Bir evde CD duruyor, düğünün CD'si.
Bak.
Geri onu götürdü Uğur.
Bu benim babam.
CD'den geri flaşa çıkarttırdı he.
Geri flash attırdı. He, iyi bari biz de
Annemin beslemeyeceğim.
Çünkü flash yani
yaptıralım.
Abi kapıyı.
olabiliyor biliyorsun.
Ben abi
Hemen virüs kapıyor, siliniyor, bir şey oluyor. Yedek yaptırın yani.
Kaset olmuyor mu bu şeyde?
Açamıyorum.
Kaset.
Kameracı çekiyor ya.
Kaset
Tamam
Anne bak.
olur
kaset deyince.
Gidiyorsun ya.
Ben de
Tamam
Ama işte hep
bundan
kaseti alırım.
duracak mı?
domates var ya.
Benim düğünüm kasetleri daha duruyor mesela.
Ya işte kaset de olur, CD de olur.
Sen?
Yani yine bir flaşından kalma bir kere bir
Bir.
Gelirsen ben bundan ne dedim?
flaşına. Yedek yaptırt.
Oğlum çok içtin. Bu su soğuk diyorum sana.
Evet.
Al
Kaybedersen bir daha
Olsun.
döküyorlar ya.
bulamam.
Ben de.
Mesela bizim düğün CD'si evde duruyor, flash kullanıyor.
Ya ben. Ya ben.
Bir şey olduğundan hep CD'den çoğalttırıyor, flash atıyor.
Ha.
En iyisi kaset. Ben nişanın kasetine hep duruyor daha.
Ben istiyorum. Ben de.
Hiç izleyemedik.
Vallahi bak sizlerin yine
Ben bile izleyemedim ki.
Onları flash attırsak
düğününün şeyinin kaseti var.
Ben pahalı ya
Bizim
Ben de.
atması.
yok be, ne pahalısı.
resim de zor var.
Ben onu bir attırdım.
Ben şimdi de istiyorum.
Gitme oğlum.
270'e mi ne attırdım? 3 sene ne oldu?
Ayıp.
Yok canım.
Vallahi.
Ama kötü
Neymiş o kadar?
Ama <clears throat> seninki gibi gittik televizyona taktıydık.
olan oldu. Ben de
İçinde hiçbir şey yok, silinmiş.
İstiyorsun.
İşte birden virüs oluyor, bir şey oluyor yani.
Bundan tabii tabii istiyorum.
ne silinmiş?
Ben tabii tabii
Düğünün videoları.
Ha.
istiyorum.
Çay kat hele elma.
Düğünün videolarını zaten hiç iyi çekmemişlermiş.
Şimdi
Kız ne giymişsin kız?
Kız 40 türlü kameracı vardı.
Hiç kimse de dememiş ki onu niye giydin üstüne, onu giyme dememişler.
Ali eniştem vardı. Normal kamera vardı.
Pembe parlak bir elbise mi var benim üstümde Elmas?
Normal kameracı işte hiç iyi çekmemiş. Bir yere
Hatırlıyor musun?
Ali eniştem daha iyi çekmiş biliyor musun ondan?
durmuş, oradan çekmiş durmuş.
Ne giydin sen?
Pembe parlak bir elbise mi giymiştim ben? Ne giydirdim ben?
Hatırlamıyorum.
Düğününde miydi o nişan? Ha, düğününde herhalde.
Anne.
O zaman da ortadaydı tabii.
Ya o zaman öyleydi.
Anne.
Geç.
Anne.
Şimdiki bir sosyetik miydi her şeyi?
Anne.
Benim gelinliğim neyi nasıldı?
Baksana.
İnce olsaydı o.
Buradan buradan buradan.
Bilmez miydi?
Ben bunu
Neye?
Ha, şeker tabağınız var bu böyle aynalısı.
Kaşık vereyim sana.
Şeker tabağı dışarıda misafirlere gitti.
Ah. Kaşık.
Anne. Acaba? Ben de yiyeceğim.
Elmas niye?
İstiyorsun? Anne bana da kaşık.
Sizin iyi. Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz Eve Fuat'ın YouTube kanalına değerli takipçilerim. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Allah'ım iyilik, sağlık, sıhhat versin. Dert verip derman aratmasın. Hayırlı, huzurlu günleriniz olsun. Değerli bacılarım. Bizleri sorarsanız da bizler de iyiyiz. Allah'a şükürler olsun. Herkese iyilik versin. İşte ben de bir biber toplayayım dedim şöyle. Bugün oğlan gidecek arkadaşlar. Bizim bitti. Sayılı gün. Hemen bitiyor. Gelirken iyi, giderken kötü. Ama ne öreceğim, ekmek parası. Okullar açılıyor. Böyle ben de bir biber neyi toplayayım dedim. Şöyle bir hazırlık yapayım dedim. İşte bir şeyler koyalım. Karınca yesinler. Sizler ne iş görüyorsunuz? Nasılsınız değerli takipçilerim? Bizler bu sıralar biraz yoğun gidiyor. Bir yandan kış ekmekleri başladı. Onu komşunun daha ben de gitmedim. Ekmeğimizde hiç yok. Bugün de bunları bir gönderelim. Ondan sonra da işte usul usul işlere bakacağız. Kaç gündür bu sünnet telaşıydı. İşte onun şeyiydi, temizliğiydi derken bayağı bir 3-4 gündür yoğun geçti. Bizler de böyle arkadaşlar.
Biberler toplanacak gayrı, kıyılacak. Turşular hazırlanacak yavaş yavaş. Bir yandan kuruyorum da tek tek. Daha domates turşusunu koymadım. Melemenim yapılacak. Sos yapılacak. Çok iş. Çoluk çocuk bir yillesin de illerine. Biz yaparız onları usul usul buralarda. Allah'ım tek sağlık versin. İnşallah bunlar da illerine illeşir, görevine gider. Allah'ım bütün askerimizi, polisimizi, bütün hepsini korusun. Esirgesin. Ben bir şöyle toplayayım. Değerli takipçilerim. Daha herkes yatıyor. Şurada da bağımızda 200 salkım üzümümüz vardı.
Benimki de buradan çekiyormuş.
Onu da yiyelim. Bunlar bir diye yiyemez bu köy üzümü.
Yiyecek mi ya? Ablamı çek.
Niye çekiyorsun da?
Şu niye önce alıp götürüyor ayağını?
Siz benim videoma çıkmıyorsunuz da. Şöyle bir bağımızda vardı 2-3 salkım. Bunlar da iyi olmuş. Bağlar soğuk aldığından üzüm yoğdu bu sene. Ne örüyorsunuz?
Yok. Bu gelinin vallahi bir hoş ya. Vallahi bir hoş ya bu ya. Aman iyi oldu.
Kışın içi battı mı?
Evet.
Uğur kısırı da yiyeydin. Ama o kabaktan susamış. Şöyle. Ben çıkıyorum, onlar oturuyor arkadaşlar. Ne acıktın mı da? Mühürüyorsun. Burada da bir çeri domatesimiz var ufacık. Neyse can bacılarım, bugünkü videoma da son vereyim. Bir başkaki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Takipçilerim, domatesimi topladım, biberimi de topladım. Biraz da patates sokalım. Şöyle. Zaten iki karık ektiydik. Yarısını yedik. Bu sene de az ektiydik. İyi çıkıyor. Sokalım da varınca çoluk çocuk yesin. Hemen pazara ne gitmesinler. Çam sakızı çoban armağanı.
Tarlanın verdiğini, emeğin verdiğini hiçbir şey vermez. Maşallah. Bu sene iyi. Allah ağızladığıyla yedirmeyi nasip etsin herkese. Ektiğini kaldırdığını. Bizim evi yavaş yavaş kalkmaya başladı. Çocuklar uyandı mı belli oluyor hemen. Birbiriyle dövüşüyorlar. Biraz da şu karıktan sokalım. Beklensin gayrı. Bizler gayrı zaten inşallah toplamaya giderik. Ya değilse bizler öyle. Ağzından şey demez ki. Oh, yoruldum bile. Yarın da ekmeğe gideceğim. Komşunun. Şöyle bacılarım, takipçilerim. Bir kuva domates topladım işte, patates, biber, dolmalık biber, yaprak, salatalık turşusu, Arnavut turşusu. Bir kavanoz leçerim vardı, onu koydum. Bir kavanoz sosum vardı, onu koydum. Daha yapmadım işte. İşte fasulyeydi. Yeşil fasulyeyi de teyzesi topladı. Benimki kurudu. İşte bir yandan hazırlığa yok. Daha sütüdü, yağıydı. Birçok malzeme. Hey. Tamam. Kahvaltı yapacak. Çocuklar kahvaltıyı hazırladı. Ona çağırıyorlar.